Herkese merhaba. Bugünkü konum Uygur Türkçesinde bulunan N ağzı ile Y ağzı arasındaki farkları ve bunun neden oluştuğunu, niçin oluştuğunu size izah etmek. Bir kere bu ayrımı kim buldu arkadaşlar? N ağzı, Y ağzı nedir? N ağzı, Y ağzı şudur. Kelimemiz anık. N'nin üzerine bir çentik koydum. Veya kelimemiz anyık. Bu Göktürkçedeki bu kelime Uygur Türkçesine geçtiğimizde ya N'li olarak ya da Y'li olarak geçiyor. Yani N Y birleşimi bu ses, N Y arasındaki bu ses N veya Y olarak ikiye ayrılıyor. Göktürk'te bitişikken Uygur'da iki farklı e, hale bürünüyor. Bunu e, Anna Marine von Gabain Eski Türkçenin Grameri adlı eserinde izah etmiş bizlere. Eski Türkçenin gramerini yazarken fark ediyor ve biraz daha detaylı araştırmalara giriyor. Diyor ki bazı metinlerde bu kelime, bunun gibi iki üç tane daha kelime var. Bazı metinlerde N'li, bazılarında Y'li olduğunu söylüyor ve şuna karar veriyor. Sanki Maniçi çevreye ait metinlerde N ile yazılmış, Budist çevreye ait metinlerde ise Y ile yazılmış olduğunu tespit ediyor. Türk dilinin ilk defa ağızlara ayrılması Gabain tarafından tespit ediliyor denilebilir. Bu şekilde bir bilgi sorusu bile gelebilir. Türk dilinin ilk defa ağızlara ayrılmasıdır. Von Gabain tarafından Eski Türkçenin Grameri adlı eserinde N ve Y şeklinde iki ayrı ağızdan bahsediyor. Ve dediğim gibi N ağzı biraz daha Mani metinlerinde, Y ağzı biraz daha Budist metinlerde karşımıza çıkıyor denilebilir. Burada neler var şimdi? N ağzında olan, Y ağzında olmayan özelliklere doğru gidecek olursak. N ağzında arkadaşlar çıkma hal eki da de, ta te şeklinde hem bulunma için hem ayrılma için çıkma hali da de olarak kullanılacak. Ama Y ağzına baktığımızda daha çok çıkma hali dın din, tın tin olarak karşımıza geliyormuş. Bu birincisi olsun. İkincisi, N ağzında ilgi hal eki, yani tamlama eki de diyebiliriz. İlgi hal eki ünlülerden sonra ve ünsüzlerden sonra e, nasıl söyleyebilirim? Şöyle X ve nazal n'li bir şekilde söyleyebilirim. Ünsüzle başlayan biten bir kelimeden sonra direkt ın, in, un, ün şeklinde gelebiliyor. Ama Y ağzında öyle değil.
Kelime ünlüyle de bitse, ünsüzle de bitse her türlü nın, nin, nun, nün şeklinde gelecektir Y ağzında. Ünlüyle de bitse, ünsüzle de bitse hep nın, nin, nun, nün. Üçüncüsü, bilinen geçmiş zamanın e, ikinci tekil şahıs eki. Nasıl diyeyim? Görülen geçmiş zamanın ikinci tekil şahıs eki diyelim. Yani dili geçmiş zaman ve ikinci tekil şahıs ekliyorum. Sen mesela geldin diyecek. Burada G'li bir şahıs eki olurken bu tarafta nazal bir şahıs eki olacak. Örneğimi şu köşeye yazayım. Mesela sen öltüng veya sen öltüg şeklinde G nazal N, ki buna ne diyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Nöbetleşme diyoruz. Sadece bu bile sorulabiliyor. Nöbetleşme, nazal N, G nöbetleşmesi ikinci şahıslarda karşımıza çıkan bir yapı. Dediğim gibi N ağzında, Mani metinlerinde G'li, Budist metinlerinde Y'li olarak karşımıza çıkacak. Üçüncü özelliğimiz buydu. Dördüncü özelliğimiz nedir peki? Gereklilik eki. Gereklilik kipi için Göktürkçe'de olan bir ek aslında. Sık sik sıg sig olarak gördüğümüz gelecek zaman eki Göktürk'teki burada gereklilik için kullanılmış ne ağzında. Fakat Y ağzında ne olmuş biliyor musunuz? Guluk, gülük şeklinde bir gereklilik kipinin daha çok kullanıldığını söyleyebilirim. Ve beşincisi bir zarf fiil eki. Zarf fiil eklerinden ıp, ip ve pan, pen şeklinde bir e, zarf fiil ikilemini şuraya yazacaksam eğer, her iki zarf fiil eki de her iki ağızda kullanılıyor. Ancak burada P zarf fiili daha çok kullanılırken burada pan pen şekli daha sık bir şekilde kullanılıyor diyebilirim. Şu beş özellik N ağzında böyleyken Y ağzında böyle şeklinde direkt net bir ayrım verebiliyor bize. Bunun haricinde bu tarafa bir özellik daha yazacağım. Diyeceğim ki burada yoğun bir şekilde erinç kelimesini, tabii şüphesiz anlamına gelen erinç kelimesini görebiliyoruz. Bu tarafta ise şuna altı diyebiliriz. Altıncısı ee, bir sıfat fiil eki olarak gıma gime sıfat fiilini burada yaygın görebiliyoruz. Yedincisi vasıta halinin biraz daha yuvarlak olarak e, görme durumumuz var. Ve sonuncusu Bir e, I A değişimi, birinci heceden sonra bir I varsa bunun A'ya dönmesi söz konusu. Balık kelimesinin balak olarak kullanılması veya tınlıklarıg kelimesinin tınglınglarag şeklinde I A değişimi dediğim gibi söz konusu olabiliyor N ağzında. Bu neden önemli? Şimdiye kadar sorulmamış bir sorudur. Aşağıdakilerin hangisi N ağzı Y ağzının birbirinden farkıdır? N ağzında olan Y'de olmayan özelliklerdir vesaire diye. İşin yorum kısmına gelecek olursak dediğim gibi bu Manici bir tarafta yazılmış, bu Budist tarafta kullanılmış bir tarz diyebiliriz ve bunu Von Gabain eski Türkçenin gramerinde bize söylemişti. Size bir ekstra yorum daha söyleyecek olursam şu özellik, bakıyorsunuz, D D'nin hem bulunma hem ayrılma olarak kullanılması veya şuradaki sık sik gelecek zaman ekinin, Göktürk'teki gelecek zaman ekinin burada gereklilik olarak kullanılması, ne bileyim sonda bir G'nin bulunması, bunlar bizi biraz daha sanki Göktürk'e yaklaştırırken sanki Y ağzı biraz daha Uygur gibi düşünülebilir ki Uygur Türkçesinin genel ses, ses, ses ve şekil bilgisi verildiğinde daha çok Y ağzından bahsedilir. Çünkü N ağzında zaten çok metin yok. Bir ırk bitik var, bir house tuanif var, bir iki yıldız nom var, bir iki ufak parça var ama Y ağzında bir sürü çatikler, bir sürü sudurlar, bir sürü vinayalar, abidarmalar, çeviri eserler, tiyatrolar, altın yarık gibi bir kaynak var. Dolayısıyla eserleri de yüzdeye vurduğumuzda yüzde yirmi, yüzde seksen gibi düşünürsek Uygur Türkçesinin genel özellikleri verilirken biz daha çok Y ağzından bahsediyoruz. Dolayısıyla Uygur Türkçesi ile ilgili ses şekil bilgisinde kesin ifadelerden de kaçmak lazım. Yani şu yanlış. Bütün eserlerde ünsüzlerden sonra ilgi haleki nın nin diye gelmez. Çünkü ne ağzında ın in var. Bütün eserlerde guluk gülük gibi bir gereklilik yoktur. Bazılarında sık sik vardır. Dolayısıyla arkadaşlar N ağzı ve Y ağzının farkını bilmek bize çok şey katacaktır. Hem Uygur'un genel özellikleri konusunda hem de dediğim gibi daha önce çıkmamış bir soru olarak N ağzı, Y ağzı farkları daha önce çıkmamış bir mevzudur. Bir göz atmanızı son son istirham ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.